Bugün Direct Admin Panelden Subdomain oluşturmayı öğreneceğiz. İlk olarak ana sayfada bulunan Subdomain yönetimi butonuna tıklıyoruz. Ardından açılan sayfada Subdomain ekle adında bir bölümümüz bulunmakta. Buraya hangi sub isimde subdomain eklemek istiyorsak onu yazıyoruz. Buraya istediğimiz ismi yazdıktan sonra oluştur butonuna tıklıyoruz ve subdomainimiz oluştu. Siz de bu şekilde subdomain oluşturabilirsiniz. Bugün Direct Admin Panelden Subdomain oluşturmayı öğreneceğiz. İlk olarak ana sayfada bulunan Subdomain yönetimi butonuna tıklıyoruz. Ardından açılan sayfada Subdomain ekle adında bir bölümümüz bulunmakta. Buraya hangi sub isimde subdomain eklemek istiyorsak onu yazıyoruz. Buraya istediğimiz ismi yazdıktan sonra oluştur butonuna tıklıyoruz ve subdomainimiz oluştu. Siz de bu şekilde subdomain oluşturabilirsiniz.